Matematik Hamleleri 1 kitabı, test 99, birinci soru. X farklı eksi 42 olmak üzere demiş ve bir denklem verilmiş. Şimdi denklemin hem sol tarafında x eksi 13 hem sağ tarafında x eksi 13 parantezi var. Eğer x yerine 13 yazarsak sol taraf 0, sağ taraf da 0 olur ve bu denklem sağlanır. Yani bu denklemin çözüm kümesini yazdığımızda 13 değerini hemen görebiliyoruz. Çünkü 13 bu denklemi sağlıyor. Peki, şimdi her tarafı x eksi 13'e bölelim. Normalde bölünmez. Yani şu ifade sol tarafa atılır. X eksi 13 parantezine alınır. Daha sonra çıkan iki çarpan ayrı ayrı sıfır eşitlenir ama biz daha kısa bir yoldan gidelim. Şimdi sol tarafta 77x artı 83, sağ tarafta 75x eksi 1 kaldı. 75x'i bu tarafa atınca 2x, 83'ü bu tarafa atınca eksi 83, eksi 1, eksi 84 olacak. 2'ye bölünce x, 2'ye bölünce eksi 42. Yani bu denklemi sağlayan diğer değer eksi 42. Dolayısıyla çözüm kümesi 13'e eksi 42. Ancak x'in eksi 42 olmadığı söylenmiş. Dolayısıyla bunu yazamıyoruz. X kaçtır dediğinde sadece 13'ü cevap olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi ikinci soru için önce bir ışık ayarı yapalım. Evet. Kaan, bu kalemim altın kaplama. Dolayısıyla Kaan'ın altın kaplama olan bir kalemi var. Kaan'ın gümüş kaplama olan kalemi daha güzel. Dolayısıyla Kaan'ın gümüş kaplama olan bir kaleminin daha olduğunu gördük. Selim, bence Kaan onu sana hediye edebilir. Zaten aynısından bir tane daha var. Yani altın ve gümüş hangisinden bir tane daha var bilmiyorum ama artı bir kalemi daha var. Şu konuşulanlardan en az 3 kalemi var diyebiliriz. Yani şu anda Kaan'ın kalem sayısı 3 ve daha üzeri. Bunu söyleyebiliyoruz. Peki. Şimdi yukarıda verilen konuşmalara göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Onu bulmaya çalışalım. A seçeneğinde ne diyor?
K'nın kalemlerinin sayısının karesi. X desek x kare kalemlerin sayısının 5 katına eşit. Eşit 5x. Şuradan x kare eksi 5x eşit 0. X parantezini aldığımızda x eksi 5 eşit 0. Buradan x'in değeri 0 ya da x'in değeri 5. K'nın kalemlerinin sayısı 5 olabilir mi? Olabilir. Çünkü en az 3 tane var. 3'ten fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunu geçtik. B'ye bakalım. K'nın kalemlerinin sayısının 10 fazlası, yani x artı 10. Kalemlerin sayısının 2 katına eşit. Eşit 2x. Buradan da x'i 10 buluruz. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü 3'ten fazla. Peki C'ye bakalım. K'nın kalemlerin sayısının 4 katı, yani 4x. Kalemlerin sayısının 2 katından 20 fazlaymış. 2 katından 20 fazla. Buradan 2x eşit 20, x eşit 10 olabilir. Çünkü 3'ten fazla. D'ye bakalım. K'nın kalemlerin sayısının 5 katının 3 eksiği. Yani 5 katının 3 eksiği 5x eksi 3. Kalemlerin sayısının 5 fazlasına eşit. Yani x artı 5'e eşit. Bu tarafa atarsak 4x eksi 3'ü buraya atınca 8. 4'e bölünce x eşit 2. Yani hangisi kesinlikle yanlış diyor? D seçeneği kesinlikle yanlış. Neden? K'nın kalemlerinin sayısı 2 oldu. Oysa biz en az 3 tane kaleminin olduğunu biliyorduk. Peki E'ye bakalım. K'nın kalemlerinin sayısı 20'den fazla. Tamam. Bir sorun yok. 3'ten, yani 3 ve daha fazla olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımıza D seçeneği diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Burçak'ın torbasındaki çikolataların sayısı ile ilgili çikolata sayısının 4 katının 8 fazlası, yani x dersek eğer 4x artı 8. Çikolata sayısının 2 fazlasının 4 katı. Yani x'in 2 fazlasının 4 katı. Şunu açarsak 4x artı 8 oldu yine. Yani bakın 1 4x artı 8, 2 o da 4x artı 8. 3'e bakalım. Çikolata sayısının 1 eksiğinin 4 katının 12 fazlası. Çikolata sayısının 1 eksiğinin 4 katının 12 fazlası. Şurayı açınca ne olur? 4x eksi 4 artı 12 yine artı 8 yapar. Bu da 1, 2, 3 hepsi 4x artı 8. 4'e bakalım. Çikolata sayısının 2 katının 5 eksiği. 2x eksi 5 ile 2 katının 13 fazlasının, 2 katının 13 fazlasının toplamı. Toplayalım bunları. 2x, 2x, 4x, eksi 5 artı 13 artı 8. Bu da 4x artı 8 oldu. 5. Çikolata sayısının 30 fazlası, yani x artı 30.
Bu diğerlerinden farklı. İfadelerinden hangi ikisinin eşit olduğu söylenirse Burçak'ın çikolata sayısı hesaplanabilir. Şimdi bakın 1, 2, 3 ve 4. Bunlardan hangi ikisini birbirine eşitlerseniz çözemezsiniz. Yani 4x artı 8, 4x artı 8'e eşit olduğunda hepsi gider, x'i bulamazsınız. Dolayısıyla eşitliğin içinde bir tane mutlaka 5 olmalı. Bakalım 5 hangisinde var? E seçeneğinde var. 2 ile 5'i eşitlerseniz, yani 4x artı 8 ile x artı 30'u eşitlerseniz 3x eşit 22 olur. İşte küsuratlı da olsa çikolata sayısı bulunur. Peki. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet. Bir babanın çiftliğindeki hayvanların sayısı ile ilgili 5 çocuğu şu açıklamaları yapıyor. Şimdi Sami, Hami, Lemi, Rahmi ve Mavi. Şuraya yazalım dediklerini. Önce şöyle bir tablo yapalım. Sami, Hami, Lemi, Rahmi ve Mavi. Denklemleri oluşturmaya çalışalım. Evet. Şimdi soruyu okuduğumuzda inek sayısından, eşek sayısından ve ördek sayısından bahsediyor. Onları tek tek buraya işleyelim. Bakalım şimdi ne diyorlar? İneklerin sayısının bir fazlasının yarısı kadar eşeğimiz var. Sami diyor ki mesela ineklerin sayısı x olsa ineklerin sayısının bir fazlasının yarısı kadar eşeğimiz var. İneklerin sayısının bir fazlasının yarısı kadar eşeğimiz var diyor. Tamam. Hami ne diyor? İneklerin sayısının 5 katı kadar ördeğimiz var. Hami'nin dediği şu: ineklerin sayısının 5 katı kadar ördeğimiz var. Onu da yazdık. Lemi'ye bakalım. Ördeklerimizin sayısı, yani Lemi'nin dediğinde ördeklerimizin sayısı eşeklerimizin sayısının 9 katından bir fazla. Eşeklerimizin sayısının şunun 9 katından, yani 9 çarpı x artı 1 bölü 2'den 1 fazla olduğunu söylüyor. Peki o zaman şimdi ördek sayısını şu x'den eşitleyelim. Şurayı 9 ile çarpalım. Ne olur? 9x artı 9 bölü 2. Şunu 5x eşitleyeceğiz ya, artı 1'i bu tarafa atsak eşit 5x eksi 1 olur. 2'yi diğer tarafa çarpım olarak atalım. 9x artı 9 eşit 2 ile çarpınca 10x eksi 2 olacak. 9x'i sağ tarafa alalım x, eksi 2'yi bu tarafa atalım 11. Yani eğer buraya kadar söylenenler doğru olsa x yerine 11 yazınca inek sayısı 11, x çünkü, eşek sayısı 11 artı 1 12 bölü 2 6, eşek sayısı da 6. X yerine 11 yazınca 5 çarpı 11, ördek sayısı da 55. Yani buraya kadar verilenlerden inek 11, eşek 6, ördek 55 oluyor. Bakalım. Rahmi, inek sayımız eşek sayımızdan 2 eksiktir. Bakalım 11 6'dan 2 eksik mi? Hayır, değil. Yani Rahmi'nin söylediği olmadı. Ama diyor ki çocuklardan yalnız birisi yanlış bilgi verdiğine göre. Bakalım Mavi'nin dediği doğru mu? Ördek sayımız inek sayımızdan 44 fazla. Ördek sayımız inek sayımızdan 44 fazla. Kontrol edelim. 55 11'den 44 fazla mı? Evet. Demek ki Mavi'nin dediği de doğru. Şöyle söyleyelim. İnek sayısı 11, eşek sayısı 6, ördek sayısı 55 olursa Sami'nin, Hami'nin, Lemi'nin ve Mavi'nin dedikleri, yani şu dördünün dediği doğru oluyor. Sadece Rahmi'nin dediği yanlış oluyor. Zaten bize de soruda çocuklardan yalnız birisi yanlış bilgi verdiğine göre bu çocuk aşağıdakilerden hangisidir diyor. Onu da Rahmi olarak bulduk. Cevabımız D seçeneği. Şimdi sırada dördüncü sorumuz var. Beşinci sorumuz var. Beşinci sorumuza bakalım. Şu parantezleri bir açalım. 5x eksi 5 artı 3x artı 6 eşit ax eksi 7x artı b eksi 4 demiş. Şu 5x ile 3x'in toplamı 8x eksi 5 artı 6 artı 1 yapar. Şurayı da x parantezine alsak, x parantezine burada a, burada eksi 7 var. A eksi 7 artı b eksi 4. Şimdi bu birinci derece denklemin çözüm kümesi gerçek sayılar kümesi. Yani x yerine hangi sayı yazarsanız yazın bu denklemi sağlasın istiyor. Şimdi bakın burada x'in katsayısı 8, burada a eksi 7. Yani 8 eşit a eksi 7'den eksi 7'yi bu tarafa atarsanız a'nın değeri 15. Burada sabit terim artı 1, burada b eksi 4. B eksi 4'ü de 1'e eşitlerseniz b'nin değeri 5. Yani a 15, b 5 olursa ki a çarpı b soruyor. 15 çarpı 5 eşit 75 olur. Sorumuzun cevabı. Neden? Şimdi bakın sol taraf 8x artı 1'di.
Eğer a yerine 15 yazarsanız 15 eksi 7 8 olur. 8x. B yerine 5 yazarsanız 5 eksi 4 1 olur. Dolayısıyla 8x artı 1 8x artı 1'e eşit. Dolayısıyla burada x yerine hangi sayı yazsanız denklem sağlanır. Cevabımız E seçeneği. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi 4x var, eksi 5x var. Şu eksi 5x'i bu tarafa alalım. 9x. Şu ax'i bu tarafa alalım. Eksi ax. Artı 1'i bu tarafa atalım. Ya da eksi 3'ü bu tarafa atalım. Fark etmez. 4. Şuraya x parantezine alsak. X parantezinde a eksi 9 olur. A eksi 9 eşit 4. Denkleminin çözüm kümesinde yalnız bir eleman olması için a aşağıdakilerden hangisine eşit olmalıdır? Olmamalıdır. Olmamalı. Şimdi bakın. A yerine 9 yazsak şurası gider. 0 eşit 4 olur. 0 eşit 4. 0 4'e eşit mi? Hayır. Çözüm kümesi boş küme olur. İşte eğer A 9 olursa çözüm kümesi boş küme oluyor. Oysa yalnız bir eleman olması gerekiyor. A'nın yerine 9'un dışında bir şey yazın. O zaman normal çözüm kümesi bir elemanlı olan bir denklem olur. Hangisine eşit olmamalıdır diyor. A'nın 9'a eşit olmaması gerekiyor. 9 olursa çünkü çözüm kümesi boş küme olur. Peki 7. sorumuza bakalım. Denkleminin hiçbir x gerçek sayısı için sağlanmaması için diyor. Peki şu parantezleri bir açalım. Bakalım ne olacak? 4x artı 8. Şurayı açalım. Eksi mx artı 2m eşit 2x eksi 11 artı m artı n. Şimdi 2x 4x. 2x'i bu tarafa aldık. 2x oldu. Eksi 11'i bu tarafa aldık. Artı 19 oldu. Eksi mx var. Şu m'i bu tarafa atınca artı m oldu. Bunlar da gitti. Bir de eksi n kaldı. Eşit 0. Şunları x parantezine alalım. X'i şuraya yazalım. Burada 2, burada eksi m var. 2 eksi m. Artı ne kaldı? 19 artı m eksi n eşit 0. Şimdi diyor ki denkleminin hiçbir x gerçel sayısı için sağlanmaması için, yani ne yazarsanız yazın bu denklem sağlanmasın diyor. Şimdi x'in katsayısı 2 eksi m. Şunu 0 yaparsak ne olur? M eşit 2. M yerine 2 yazdığınızda burası gider. 0 olur gider. Peki. M yerine 2 yazdığınızda şurası 21 olur. 21. 21 eksi n eşit 0 olur.
Yani n farklı 21. Bakın m yerine 2 yazınca burası 0 olup gidiyor ya. N yerine m2 olursa 2 ile 19'un toplamı 21. Eğer n de 21 olursa 21 eksi 21. Bu da 0, bu da 0. Dolayısıyla her şey bu denklemi sağlar. Dolayısıyla m2 olacak, n de 21 olmayacak. Çünkü o zaman x yerine ne yazarsanız yazın bu denklem sağlanmaz. Yani m2 olmalı, n 21 olmamalı. Eğer n yerine 21 yazarsanız m2 olduğu için burası da 0, burası da 0. O zaman her değer sağlar. Ama 21 yazdığınızda hiçbir değer sağlamaz. Neden? Mesela burası 0 oluyor, tamam mı? 0 çarpı x. Burası da mesela 21'den başka bir şey yazın. Diyelim ki burası da 7 oldu, eşit 0. Şimdi x yerine bir sayı yazdığınızda bu gidecek. 7 eşit 0 olur mu? Olmaz. Hiçbir değer bu denklemi sağlamaz. Ne yazarsanız yazın şu sağlanmaz. Dolayısıyla cevabımız m2 olmalı, n 21 olmamalı diyen Murat, yani C seçeneği. 8. soruya bakalım. Birol ne diyor? Belirlediğim sayının 5 katının 3 eksiği ile 5 katının 3 katının 3 eksiği ile aynı sayının 2 katının 10 fazlası, 2 katının 10 fazlasını toplayınca çıkan sayı K'dır, eşit K. Neymiş? 5x, 2x, 7x, eksi 3 artı 10 artı 7 eşit K. Böyle bir şey bulduk. Alim ne diyor? Birol'un belirlediği sayının bir fazlasının C katı yine K'dır. Birol'un belirlediği sayının bir fazlasının C katı yine K imiş. Bir de bunu bulduk. Buna göre Birol ile Alim'in verdiği bilgilerle K'yı bulmak için C'nin hangi sayıya eşit olmaması gerekir? Şimdi bakın, bu 7 parantezine alsanız 7 parantezinde x artı 1 eşit K'ya. Eğer C yerine 7 gelirse ne olur? 7x artı 1 eşit 7x artı 1. Yani o ikisini eşitlerseniz bir şey bulamazsınız. Şu denklemi nasıl çözeceksiniz? 7x artı 1 eşit 7x artı 1'den çözemeyeceksiniz yani. Dolayısıyla olmaması gerekir diyor. Yani C 7 olmazsa o denklemi çözebiliriz. Peki, cevabımız D seçeneği. 9. sorumuza bakalım.
Şöyle taşıyalım şuraya. Peki. Şimdi şu ifadede, pardon bir saniye bir ayar yapalım şuradan. Heh. Şimdi oldu. Şimdi birinci ifadeye bakalım. X var, 2x var, 3x var, 10x var. Yani x'in bir katı, iki katı, 3 katı bu şekilde gidiyor. Şu payı x parantezine alsak 1 artı 2 artı nokta nokta artı en son 10 bölü 4x eksi 1, 4x eksi 1 şu yok. Şurası 4x eksi 1 eşit 11'miş. Şu 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamını biliyoruz. 10 çarpı 11 bölü 2. 2 ile 10'u sadeleştirsek 5. Şurayı 11'e bölün 1. Burayı 11'e bölün 1. Yani şurada 5x kaldı. 5x eşit. 4x eksi 1'i de 1 ile çarparsanız 4x eksi 1 olur. 4x'i bu tarafa alın x. Burada kaldı eksi 1. X'in değerini eksi 1 olarak bulduk. Peki. Şuraya bakalım. Y eksi 3 bölü 10 eksi 2y eksi 1 bölü 4 eşit. X yerine eksi 1 yazarsak eksi 44 eksi 1 daha eksi 45 bölü 20. Şu denklemi çözelim şimdi. 10, 4, 20. Ortak katların en küçüğü 20. Her tarafı 20 ile çarpalım. 10 ile 20 sadeleşir. 2. 2 ile y eksi 3'ü çarparsak 2y eksi 6. 4 ile 20 sadeleşse 5. 5 ile çarpacağız. 10y eksi 5. Bir de eksimiz var burada. Eksi artı oldu. 20 ile çarpınca eksi 45. Peki. Şu eşitliği yazalım. 2y eksi 10y eksi 8y yapar. Sağ tarafa attık. Artı 8y. Eksi 6 artı 5. Eksi 1 yapar. Eksi 45'i bu tarafa alırsak artı 45. Eksi 1 44. Y'nin değeri buradan 44 bölü 8. 8 bölüm olarak attık. Yani 4'e bölsek 11, 4'e bölsek 2. Y'yi de bulduk. 11 bölü 2. Bizden istenen ne? X artı y. X neydi? Eksi 1. Onu yazdık. Artı y neydi? 11 bölü 2. Toplayalım. Eksi 2 artı 11 yani 9 bölü 2. Cevabımız E seçeneği. Son sorumuz 10. soru. Bakalım. Şu kesrin hem payı hem paydası. X'ine de x eksi 7 var. Belki başka bir yol daha olabilir ama şu anda pay ve paydayı x eksi 7 ile çarpmak kolaylaştıracak sanki. X eksi 7'ler gidecek. 11 kalacak. Artı x eksi 7 ile 7'nin çarpımı yani 7 tane x eksi 7 bölü x eksi 7'ler gidecek. 1 artı x eksi 7 ile çarpınca 17 tane x eksi 7 eşit sağ tarafta 2. Paydası 1. Peki. Şimdi şurayı 2 ile çarpalım.
2 artı 34 tane x eksi 7 oldu. Şurayı da çarpınca 11 artı 7 tane x eksi 7 oldu. Eşitliği yazdık. Şu 2'yi bu tarafa atınca 11'den 2 çıktı 9. 7'yi bu tarafa atınca 34 tane x eksi 7'den 7 tane x eksi 7 çıktı. 27 tane x eksi 7 kaldı. Şimdi 9'a bölsek 1, 9'a bölsek 3. Dolayısıyla x eksi 7 eşit 3'ü 3'e bölünce 1 bölü 3 oldu. Ve eksi 7'yi bu tarafa atınca artı oldu. X'in değeri 3 kere 7 21, bir daha 22 bölü 3. Evet, x'i bulduk. İstenen ne? Şu. X yerine 22 bölü 3 yazalım. 22 bölü 3 eksi 6 bölü 22 bölü 3 eksi 7. Peki. Her tarafı, yani her tarafı derken pay ve paydayı 3 ile çarpalım. 3'ler gidecek. 22 eksi 3 ile 6'nın çarpımı 18. 3'ler gidecek. 22 eksi 3 ile 7'nin çarpımı 21. Eşit diyelim. 22 eksi 18 4. 22 eksi 21 1. 4 bölü 1 yani 4. D seçeneği doğru cevabımız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.